Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, yeni dersimiz bir ayet, bir hadis, bir dua, bir beyit, bir vecize ile başlıyoruz. Ayet-i kerimemiz Bakara suresi yüz onuncu ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqimus salate ve atuz zekah ve ma tuqaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. İnnallaha bima ta'maluna basir. Rabbimiz diyor ki namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız onu Allah katında bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı görür. Evet, namazımızı kılacağız. Kıyamet günü ilk sorulacak olan şey namazdır. Dinen zengin olan kardeşlerimiz zekatlarını verecek. Ve dünyadayken ne hayır yaparsak, ne paylaşırsak, ne güzel ahlak işlersek inşallah Rabbimiz katında onu kat kat mükafatını alacağız. Rabbimiz her şeyi görüyor, her şeyi kaydettiriyor. Onun için davranışlarımıza dikkat edelim kardeşlerim. Hadis-i şerifimiz şöyle, Ebu Davud hadis kitabında geçiyor. İnna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa sadaka Resulullah. Allah yarattıklarına daima yumuşak davranır ve yumuşak davranılmasını sever. Evet, Rabbimiz yarattıkları bütün canlılara merhametlidir. Kullarını çok sever ve bizlerin de merhametli olmasını ister. Canlılara, insanlara, hepsine ne yapacağız? Merhametle, rahmetle bakacağız. Kalp kırmadan, kimsenin kul hakkına girmeden güzel bir şekilde bu imtihan dünyasında başarılı olmaya çalışacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Buhari hadis kitabında geçen duası şöyle kardeşlerim. Allahümme inni e'udhu bike min azabil kabri ve min azabin nar. Anlamı şöyle. Allah'ım kabir azabından da cehennem azabından da sana sığınırım. Amin. Beytimiz Muhibbi'den, yani Kanuni Sultan Süleyman'dan. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Evet, sağlığın ne kadar kıymetli olduğunu bizlere bu şekilde bildiriyor. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyetler versin hepimize.
Vecizemizle bitirelim inşallah. İnsan dilinin altında gizlidir. Evet, İnsan söylediklerine çok dikkat etmelidir. Söyledikleri insanın ilmini, insanın ahlakını, insanın nasıl bir çevrede yetiştiğini güzel bir şekilde anlatır. İki düşüneceğiz, bir söyleyeceğiz ve Rabbim inşallah bizleri kazananlardan, güzel ahlaklı olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.